Arkadaşlar merhaba. Bütçenin hazırlanmasını görmüştük en son. Gider bütçesinin hazırlanmasını. Ama sırada gelir bütçesinin hazırlanması var. Şimdi merkezi devlet bütçe hesaplarını kaydederken bazı hesap kodlarından, cetvellerden yararlanır. Siz nasıl ki muhasebe dersinde kayıt tutarken hesap kodlarından yararlanıyorsunuz, devlet de kendi bütçesini muhasebeleştirirken cetvellerden yararlanır. A, B, C, D, E, F, G diye giden alfabetik sırayla pek çok cetvel var. Hepsini değil ama ilk üç tanesini bilmeniz gerekiyor. Bütün cetvelleri sormazlar çünkü ilk üç cetvel dışındaki cetveller ilgili olduğu hesabın baş harfini alıyor. Ama ilk üç cetveli mutlaka bilmelisiniz. Sınavlarınızda çok karşınıza çıkar. Değerli canlar, merkezi devlet sizlerden, benden veya belediyelerden farklıdır. Bizler ve belediyeler ayağımızı yorganımıza göre uzatırız. Yani biz önce gelirlerimize bakarız, harcamalarımızı buna göre planlarız. Merkezi devlet ise ayağını yorganına göre uzatmaz. Devlet önce ayağını uzatır, sonra kendisine uygun yorgan arar. Devlet param yok diye kamusal hizmet üretmekten geri duramaz. Dolayısıyla devlet önce harcamalarını planlar, sonra bunu neyle finanse edeceğini düşünür. Bu sebeple A cetveli gider tahminlerini gösterir, B cetveli ise gelir tahminlerini gösterir. Bak demek ki devlet önce harcamalarını planlıyor, sonra bunu neyle finanse edeceğini düşünüyor. A cetveli gider tahminleri, B cetveli ise gelir tahminleri. C cetveline gelince bu da gelirin dayandığı temel hükümleri içerir. Biliyorsunuz vergi, resim, harç gibi mali yükümlülükler ancak kanunla konulur, kaldırılır ve değiştirilir. Vergi ve benzerlerinin hepsi kanuna dayanır. C cetveli gelirlerin kanun dayanağını gösterir. Şimdi biz sizinle gider bütçesini hazırladık. Sırada gelir bütçesinin hazırlanması var. Acaba önümüzdeki yıl ne kadar gelir toplayacağını nasıl tahmin ediyor devlet? Önümüzdeki yılın gelirlerini nasıl planlıyor, nasıl hesaplıyor? Şimdi bunlara bakacağız. Gelir bütçesinin hazırlanmasında iki yöntem var. Bunlar otomatik tahmin yöntemi ve serbest tahmin yöntemi. Anlatayım. Hangisi daha mantıklı, hangisinin kullanılması daha iyi olur? Buna birlikte karar verelim. Şimdi otomatik tahmin yönteminde kendimize bir esas seçip buna bağlı kalarak otomatik olarak bir sonraki yıl tahmin ediyoruz. Seçtiğimiz yönteme bağlı kalıyoruz otomatik tahminde. Örneğin bir önceki yıl usulünü seçersek bir sonraki yılın gelirlerini şöyle tahmin ediyoruz. Bir önceki yıl bu kadar gelir toplamışız. Demek ki önümüzdeki yılda o kadar gelir toplayacağız diyoruz. Yani bir önceki yılın gelir rakamlarını bir sonraki yıl için esas alıyoruz.
Ortalama usulü seçersek eğer geçmiş birkaç yılın gelir rakamlarının ortalamasını alıyoruz. Örneğin geçtiğimiz beş yılın gelir rakamlarını toplayıp beşe bölüyoruz. Ha, geçtiğimiz beş yılın ortalaması buysa demek ki önümüzdeki yıl bu kadar gelir toplayacağız diyoruz. Ortalama artışa göre arttırma usulünde ise geçmiş yıl gelir rakamlarındaki yüzde değişime bakıyoruz. Yani bir yıl yüzde üç arttı, yüzde beş arttı, yüzde yedi arttı. Yüzde artışın ortalamasını alıyoruz. Diyelim ki yüzde artışın ortalaması yüzde beş çıktı. Bir önceki yıl rakamlarını yüzde beş arttırıp bir sonraki yıl tahmin ediyoruz. Fakat gördüğünüz gibi başta da söylediğim gibi seçtiğimiz usule uygun, ona bağlı kalarak hareket ediyoruz. Serbest tahmine gelince buna doğrudan doğruya takdir usulü de denilir. Serbest tahminde bunların hepsine bakılır. Yani bir önceki yılın rakamına, geçmiş yılın ortalamalarına, geçmiş yılın yüzde değişimlerine, bunların hepsine bakılır. Ama hiçbirine bağlı kalmaksızın mevcut ekonomik koşullara da bakılır ve her yılın bütçesi kendi içinde hazırlanır. Tabii size hangisi daha mantıklı geldi şimdi? Serbest tahmin daha mantıklı, öyle değil mi? Türkiye'de gelir bütçesinin hazırlanmasında serbest tahmin yöntemi kullanılmaktadır. Yani biz bu verilerin hepsini dikkate alarak bir sonraki yılın gelirlerini tahmin ediyoruz. Hem bir önceki yıla bakıyoruz, hem geçmiş yılların ortalamalarına, geçmiş yılların yüzde değişimlerine, ama bunlarla birlikte mevcut koşullara da bakıp her yılın gelirlerini kendi içinde tahmin ediyoruz. Türkiye'de gelir bütçesinin hazırlanmasında serbest tahmin yöntemi kullanılmaktadır. Bütçeleri hazırladığımıza göre sırada bütçenin uygulanma süreci var. Bütçenin uygulanma sürecini üç başlıkta inceleyeceğiz. Bunlar gelirlerin toplanması, harcama yapılması, giderlerin yapılması ve ödenek işlemleri. Tamamı çok önemli. Tamamı sınavlarda karşınıza çıkar. Hepsine bakalım. Önce gelirlerin toplanmasından bahsedelim. Değerli can, gelirlerin toplanması çok önemli bir süreç. O kadar ki siz bunu ayrı bir ünite olarak gördünüz. Bizim kamu gelirleri ünitemiz var biliyorsunuz. Kamu gelirleri ünitesinde tarh, tebliğ, tahakkuk ve tahsil aşamaları sonunda merkezi devletin gelirlerinin nasıl elde edildiğini gördük. Acaba Türkiye'de merkezi devletin gelirlerini toplama görevi kime aittir? Kime tabii ki? Maliye Bakanlığı'na, Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Türkiye'de devletin gelirlerini Hazine ve Maliye Bakanlığı toplar. Peki gelirler toplandı. Sırada ödeneklerin serbest bırakılması var. Ödeneklerin serbest bırakılması işi ise Cumhurbaşkanlığındadır. Çünkü bütçeyi yürütme yetkisi Cumhurbaşkanlığında ve Cumhurbaşkanlığı ödenekleri iki eşit taksitle serbest bırakır. Yılın ilk altı ay için bir, ikinci altı ay için bir olmak üzere. Peki Cumhurbaşkanlığı ödeneği serbest bıraktı, ödenek kuruma geldi. Şimdi bütçede harcama yapılma sürecine bakacağız. Kurumumuz nasıl harcama yapacak acaba?
Bütün bu sürecin başlayabilmesi için birinin bizi harekete geçirmesi lazım. Hadi bu işe başlayalım, hadi bu harcamaya başlayalım diye birinin bizi harekete geçirmesi lazım. Ve bu işe başlayalım, bu harcamaya başlayalım diye bizi harekete geçirmeye yetkili olan kişiye harcama yetkilisi diyoruz. Yüklemeye girişme aşamasının aktörü harcama yetkilisidir. Peki harcama yetkilisi kimdir? Değerli Can, harcama yetkilisi kurumda üst yönetici, belediyede başkan, il özel idaresinde vali, bakanlıkta ise bakan yardımcısıdır. Tekrar ediyorum, üst yönetici, belediyede başkan, il özel idaresinde vali, kurumda üst yönetici, bakanlıkta bakan yardımcısıdır. Fakat kişi harcama yetkilisi dahi olsa, yani örneğin şu saydığım kişilerden birisi olsa, bunlar ne kadar önemli kişiler bakın. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olsa, Ankara Valisi olsa, Sayıştay Başkanı olsa, bakanın yardımcısı olsa, o kim olursa olsun hiç kimse kendisine ödenek ayrılmamış bir işle ilgili harcama talimatında bulunamaz. Peki diyelim ki bizim kurum bize yetmiyor. Yani bu bina bize yetmiyor. Binaya sığamıyoruz. Ek bir bina yapımı için önce Cumhurbaşkanlığını ikna ettik. Sonra Plan Bütçe Komisyonu'nu ikna ettik. Ek bina yapımı için bize ödenek verdiler. Bu şu anlama geliyor. Ek bina yapımına izin verdiler. Şimdi harcama yetkilisi kendisine izin verilen bu işle ilgili talimatta bulunuyor. Harcama yetkilisi diyor ki ek bina yapımına başlansın. Bakın bu sözün ağızdan çıktığı aşamadır. Üstelik işi yapacak karşı tarafla yüklenici firmayla da burada anlaşılır. Yani burası taahhüt, sözleşme aşaması. Peki sözleşme gerçekleşti. İkinci aşama işin gerçekleştirilmesi. Değerli Can, burada iş biraz farklılaşıyor. Bu yani oturduğun yerden emir verme işi olmadığı gibi tam aksine ağır bir iştir. Eğer bizim örneğimizdeki gibi bir inşaat işi ise birinin inşaatın başında durması gerekiyor. Veya mal veya hizmet teslimi ise birinin mal veya hizmeti teslim alması gerekiyor. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Ankara Valisi, Sayıştay Başkanı, Bakan Yardımcısı inşaatın başında durup mal ve hizmet teslim alır mı? Hayır. O zaman bu aşamanın aktörü farklı. İkinci aşamanın aktörüne gerçekleştirme görevlisi, eski kanundaki adıyla da tahakkuk memuru diyoruz. İşin başında durur, işi takip eder ve iş bitince harcama yetkilisine bilgi verir. Efendim iş bitti diye. Harcama yetkilisi der ki madem iş bitti bu kişilere hak ettiği ödeme verile. Yani harcama yetkilisi ödeme emrine bağlar. Bu iş yapan kişilere hak ettiği ödemeyi verin der. Ve son aşamada ödeme yapansa muhasebe yetkilisi Eski kanundaki adıyla da saymandır. Aslında saymanlıklar kapatıldı. Bunlara kanuna göre muhasebe yetkilisi deniliyor. Fakat inşallah çalışmaya başladığınızda kendiniz de göreceksiniz. Bu kişilerin makam girişinde dahi hala sayman yazar. Yani teorik olarak kaldırılsa da uygulamada bu kişilere sayman demeye devam ediyoruz. Yalnız sayman çok tehlikeli bir kişi. Çünkü sayman kurumun kasasının başında duran kişi. Değerli can, bizim saymanla ilgili iki kuralımız var. Birincisi, sayman aynı zamanda harcama yetkilisi olamaz. Bu çok tehlikeli. Talimat verenle kasaya bakan aynı kişi olamaz. Bu bir. İkincisi, saymanın görev süresi bir mali yılla sınırlıdır. Yani sayman her yıl değişir. Her yıl rotasyona uğrar sayman. Tabii saymanı da şöyle hayal etmenizi istemem. Yani sırtında bavulu her yıl tayin olan birisi değil ama her yıl muhasebe biriminden farklı bir kişi sayman olarak seçilir. Ve değerli can, şimdi anlatacağım hususa lütfen dikkat edin. Bu bütçe ünitesinde değil, devamında göreceğimiz borçlanma ünitesinde sınav sorusu. Orada tekrar anlatacağım ama şimdi anlarsanız da çok memnun olurum. Değerli can, sayman hiç kimsenin eline para saymaz. Sayman veznedar değildir. Yani sayman şöyle bir şey yapmaz. Kardeş sen bunu hak etmişsin, al senin paran, güle güle harca diye. Sayman kişilerin hak ettiği ödemeyi kurumun bütçe emaneti hesabına aktarır. Paranızı belirttiğim tarihlerden itibaren bütçe emaneti hesabından çekebilirsiniz der. Hatta para beş yıl içinde bütçe emaneti hesabından çekilmezse o halde kuruma gelir olarak yazılır. O zaman lütfen bir düşünün. Demek ki her kurumun elinin altında bütçe emaneti diye bir hesap var. İş gerçekleştiren kişilerin hak ettiği ödemeler bu hesapta birikiyor. Yani elimizin altında bir hesap ve paralar burada birikiyor. O zaman kurum paraya sıkıştığında bu hesaptan çekip kullanabilir mi? Evet. Sonra faiz ödemesi de yok. Aldığını geri yerine koyar. Bütçe emaneti bir kısa süreli borçlanma aracıdır. Tekrar ediyorum. Sayman hiç kimsenin eline para saymıyor. Sayman hak edilen ödemeleri bütçe emaneti hesabına aktarıyor. Demek ki bütçe emaneti içinde bu ödemelerin biriktiği bir para hesabı. Hak eden kişiler geri paralarını alana kadar para orada duruyor. Dolayısıyla kurum sıkıştığında bu hesaptan çekip kullanabilir. Faiz ödemesi de yok. Sonra aldığını yerine koyar. Bütçe emaneti bir kısa süreli borçlanma aracıdır. Ve gelelim ödenek işlemlerine. Tabii ödenek işlemlerinde temel amacım ödenek yetersizliğinin nasıl giderildiğini size aktarmak. Ama hazır ödenek bahsi açılmışken bu iki ödenek türünü de burada anlatmayı tercih ettim. Evet, bunlar ödenek arttırım işlemi değil fakat dediğim gibi ödenek bahsi açılmışken bunları da burada görmek uygun olacaktır. Önce ödenek aktarımlarına bakın. Değerli can, iki tip ödenek aktarımı vardır ve biz bunu kamu harcamaları ünitesinde mali transfer başlığı altında da görmüştük. İki tip ödenek aktarımı var. Bir, Kurum içi ödenek aktarımı var. Bir de kurumlar arası ödenek aktarımı var. Şimdi kurum içi ödenek aktarımı şu. Sağlık Bakanlığı'na bağlı birimlerden birinin ödeneği yetmiyor diyelim ki. Yani Polatlı Devlet Hastanesi'nin ödeneği yetmiyor. Sağlık Bakanlığı kendisine bağlı olan bu birime, Polatlı Devlet Hastanesi'ne ödenek aktarıyor. Bu kurum içi aktarım. Bu gayet doğal, normal bir şey. Kurum kendi birimine aktarım yapıyor. beş bin on sekiz hazırlayanlara da bu çok normal gelmiş. beş bin on sekiz diyor ki her kurum başlangıç ödeneklerinin yüzde yirmisine kadar hiç kimseye sormadan kurum içi aktarım yapabilir. Ama tek şartımız var. yedi gün içinde bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı bildirmeli. Çünkü ödenek aktarım işlemlerinden Hazine ve Maliye Bakanlığı sorumludur. Kurum içi aktarım tamam. Kurumlar arası aktarıma gelince burada da Sağlık Bakanlığı Adalet Bakanlığı'na ödenek aktarıyor. Neden aktarsın değerli can? Hani bir önceki dersimizde gördük, hatırlayın. Bunlar Plan Bütçe Komisyonu'nda zorla kavga dövüş ödenek alıyor. Niye kendi ödeneğimi bir başka bakanlığa aktarayım? Kurumlar arası aktarım olağanüstü bir durumdur. Kurumlar arası aktarımın yapılabilmesi için kurumun buna mecbur bırakılması gerekir. Dolayısıyla ancak kanunla yapılabilir kurumlar arası aktarım ve başlangıç ödeneğinin yüzde onuna kadardır. Gelelim yedek ödeneğe. Değerli can, yedek ödenek her yıl alınan bir tedbirdir. Şunun tedbiri, her yıl ödenek yetersizliği yaşayan kurumlar oluyor. Yani biz bunu her yıl yaşıyoruz. E madem her yıl ödenek yetersizliği yaşayan kurumlar oluyor, en başta tedbir alınmaz mı? Yedek ödenek en başta alınan bir tedbirdir. Değerli canlar, her yıl genel bütçe başlangıç ödeneklerinin yüzde ikisi kadar Cumhurbaşkanlığı bütçesine tedbir amaçlı ödenek ayrılır. Buna yedek ödenek denilir. Şimdi yedek ödeneği ise anlatacağım fakat burada bir algı yanılması oluyor ve böyle algılamakta da haklısınız. Önce o algı yanılmasını bir giderelim, sonra anlatayım. Şimdi ben yedek ödenek için diyorum ki genel bütçe başlangıç ödeneklerinin yüzde ikisi. Birazdan örtülü ödenek için de diyeceğim ki genel bütçe başlangıç ödeneklerinin binde beşi. Normal olarak yüzde iki binde beş deyince sanki küçük tutarlardan bahsediyormuşum gibi algılanıyor. Öyle olmasın rica ederim. Sizin, benim cüzdanımız, cebimiz değil. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin genel bütçe başlangıç ödeneklerinin yüzde ikisi, binde beşi. Bakın genel bütçe bir sayılı cetveldeki idarelerde, öyle değil mi? Cumhurbaşkanlığı, T B M M, bakanlık, yüksek yargı organları, komutanlıklar. Yani bir sayılı cetvel çekirdek Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunlar çok ciddi meblağlardır. Küçük rakamlar olduğunu düşünmeyin lütfen. Şimdi bu algı yanılmasını giderdikten sonra yedek ödeneğe bakalım. Değerli can, her yıl genel bütçe başlangıç ödeneklerinin yüzde ikisi kadar Cumhurbaşkanlığı bütçesine tedbir amaçlı ödenek ayrılır. Buna yedek ödenek denilir.
Cumhurbaşkanlığı yıl içinde yedek ödenekten istediği gibi aktarım yapabilir. Dilediği gibi. Yani kimseye sormasına gerek yok. İhtiyaç duyan, gerekli gördüğü bütün kurumlara istediği gibi aktarım yapabilir. Ama bir şartımız var. Yıl bitiminden itibaren on beş gün içinde yaptığı bütün aktarımları resmi gazetede ilan etmesi gerekir. Çünkü bugün mali saydamlık esastır. Evet, yıl içinde istediği gibi aktarım yapabilir ama yıl sonunda nerelere ne kadar aktarım yaptığını görmek isteriz. Bunu on beş gün içinde resmi gazetede ilan etmelidir. Ve gelelim ek ödeneğe. Değerli can, ek ödeneği öyle bir anlatacağım ki şimdi size. Bu benden kaynaklanmıyor. Kanun böyle anlatıyor. Ben kanunu telaffuz edeceğim sadece. Zihninizde şöyle canlanacak. Sanki çok olağanüstü durumlarda başvurulan, çok istisnai olarak kullanılan bir müesseseymiş gibi. Öyle değil. Her yıl onlarca kurum ek ödenekle ödenek alır kıymetli can. Çok sık başvurulan bir müessesedir ek ödenek. Şimdi ek ödenekte durum şu. Bir kurum ciddi bir ödenek yetersizliği yaşıyor. Düşünün ki ödenek aktarımları yetmiyor. Yedek ödenek yetmiyor düşünün. Yani yedek ödeneğe bunları aktarsak başka kimseye aktarım yapmamamız gerekir. Senenin sonunu göremeyecek herhalde, çaresiz kaldık derken tutunulacak son dal, son çare ek ödenektir. Ek ödeneğin bir oranı, yüzdesi yoktur. Kurum ne kadar paraya ihtiyaç duyuyorsa bununla ilgili bir ek kanun çıkarılarak verilir ek ödenek. Yani ek bir bütçe hazırlanarak verilir. Ve ek ödenekle ödenek almak tıpkı patrondan avans almaya benzer. Hani maaşı yetmeyince işçi patrondan avans alıyor, o da bir sonraki ay maaşından düşüyor ya, tıpkı bunun gibi. Ödeneği yetmezse ek ödenekle ödenek alır. Aldığı ek ödenek bir sonraki yıl ödeneğinden mahsup edilir, düşülür. Tabii şimdi değerli can şöyle, kanun böyle anlatınca sanmayın ki ek ödenekle ödenek alan kurumun bir sonraki yıl ödeneği azalıyor, azalmıyor. Hatta tam aksine artar. Değerli can, bütün bütçeler hazırlanırken denktir biliyorsunuz. Ama sene sonunda bütçe üç ihtimalle kapanabilir. Sene sonunda bütçe açık olabilir, fazla olabilir, denk olabilir. Şimdi bir kurum için sene sonunda bütçesinin fazla olması çok kötü bir şeydir. Birincisi, bütçesi fazla verirse eğer o fazlanın hazineye intikalini izler. Bu bir. İkincisi, bütçe neden fazla verdi diye kurum yetkilileri soruşturma geçirir. Çünkü belli hizmetleri gerçekleştireceğim diye ödenek almışsınız ama para kenarda kalmış. Ne yaptınız ya da ne yapmadınız? Bununla ilgili soruşturma geçirir. Bir üçüncüsü, Bir sonraki yıl bu kurumun bütçesini görüşürken derler ki ya ona para çok geliyor zaten, ödeneğini kısalım. Bir kurum için sene sonunda bütçesinin denk olması da kötüdür. Çünkü sene sonunda bütçesi denk olursa eğer bir sonraki yıl onun bütçesini görüşürken derler ki ona o ödenek yetiyor, verelim gitsin. Fakat bir kurum için bütçesinin açık vermesi iyi, yedek ödenekle ödenek almak harika, ek ödenekle ödenek almak bulunmaz bir şeydir. Siz sene içinde ek ödeneğe kadar düştüyseniz bir sonraki yıl sizin bütçenizi görüşürken derler ki o bizim başımızı çok ağrıtıyor. Onun bütçesini bir güzel şişirelim. Bu kurumun bütçesini bir güzel şişirirler. Hani kanun diyor ya ek ödenek bir sonraki yıl ödeneğinden mahsup edilir. Bu bir hesap düzeltme işlemi aslında. Ödeneği bir güzel şişirdikten sonra ek ödeneği bunun üstüne ekliyorlar. Yani mahsup etmiyorlar, aslında ekliyorlar. Dolayısıyla ek ödenekle ödenek alan kurumun ödeneği azalmaz, aksine artar. Peki gelelim örtülü ödeneğe. Senin adın neden örtülü? Ne oluyor burada diyorum. Değerli can, bugün denetlenemeyen tek ödenek, mali saydamlık ilkesinin istisnası örtülü ödenektir. Tanım gereği denetlenemez. Çünkü kapalı istihbarat ve yüksek ülke menfaati gibi konularda kullanılır. Şimdi kapalı istihbaratlar için kullanılıyor ya, hangi istihbaratlar için kullandınız diye sorulamıyor. Tanım gereği denetlenemez. Olağanüstü ödeneğe gelince burada olağanüstü bir durum var adı üstünde değerli can. Mesela savaş, büyük bir doğal afet, seferberlik, olağanüstü bir durum var. Şimdi böyle olağanüstü durumda Milli Savunma Bakanlığı'nın, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın. Değerli can, olağanüstü durumda bu üçünün bütçesi Milli Savunma Bakanlığı bütçesine birleştirilerek kullanılır. Ve bu üçünün bütçesi tabii çok ciddi bir meblağ eder. Ama diyelim ki yine de olağanüstü dönem finanse etmeye yetmedi. O zaman Milli Savunma Bakanlığı verilen başlangıç ödeneğinin yüzde on beşi kadar aktarım yapılır. Ha yine de olağanüstü dönem finanse etmeye yetmezse savaş bu, yani finanse etmek gerekir. O halde anayasadaki diğer olağanüstü hal tedbirleri uygulamaya konulur. Demek ki değerli can, olağanüstü ödenek şu: olağanüstü durumda Milli Savunma Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı, bu üçünün bütçesi Milli Savunma Bakanlığı bütçesine birleştirilerek kullanılıyor. Yetmezse Milli Savunma Bakanlığı verilen başlangıç ödeneğinin yüzde on beş kadar aktarım yapılıyor. Yine yetmezse anayasadaki diğer olağanüstü hal tedbirleri uygulamaya konuluyor. Ve bütçenin hazırlanmasını da uygulanmasını da tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde bütçe hesaplarını kapatıp bütçenin denetimini yapacağız arkadaşlar.